Ey kardeşim, Kur'an'ın gündeme getirdiği, Kur'an'ın ana gündem maddesi olan tevhidden sonra Allah'ın sıklıkla ayetleriyle gündeme getirdiği El-Vela Ve'l Bera akidesiyle mutlaka tanışmalısın. El-Vela Ve'l Bera akidesini bilmeyenler bir Müslümanlık iddiası taşımaları gerçekten de batıldır. Öyle ki El-Vela Ve'l Bera akidesi dinin asıllarında, şeriatın vaciplerinde, tekfir fıkhında, hatta bir Müslümanın kafirlerle olan ilişkilerini kırmızı çizgilere çizen, Allah'ın rızasına götüren ya da Allah'ın azabına götüren olgulardır. İşte bu açıdan el-vela vel-bera akidesini çok iyi bilmek durumundasın. Kardeşim, el-vela ne demek? El-vela, vela kelimesinden türeyen bu kelime Allah için sevmek, dost olmak, kardeş olmak, yani müminlerle Müslümanları, Müslüman kadınları, Müslüman erkekleri hepsini tamamıyla sevmek, muhabbet olmak, kardeş olmak, onlarla sosyal, siyasi, ekonomik, akide ve bir yaşam programı olarak tamamıyla Müslümanlar arasında ittifak halinde olmak, muttefik olmak, aynı platformda kardeşliğimizin ilanı edip ve onların dışında tamamıyla Allah'ın onaylamadığı toplumlardan beri olmayı ifade eder. El-Bera'ya gelince kardeşlerim, El-Bera tamamıyla El-Vela'nın zıttıdır. El-Bera ise Müslüman iddiasını taşımayan, küfre düşmüş, şirke düşmüş, münafık olmuş, tağut olmuş, yeryüzünde zulmün tamamıyla önderliğini yapmış ya da küfrü tercih etmiş tüm kurum, kuruluş, toplum, birey, ailelerden beri olmayı ilan eden bir dusturdur. Yani elbera, ben senden beri oldum. Çünkü sen bu kitaba iman etmedin. Sen Allah'ın iradesine kulluk etmedin. Sen şirki, küfrü, kula kulluğu tercih ettin. İşte biz seninle dost olamayız. Biz seninle kardeş olamayız. Biz seninle aynı platformda ittifak halinde olamayız. Biz seninle sosyal, siyasi, ekonomik her alanda biz seninle müttefik olamayız. Hayır, hayır, biz sizden beriyiz anlamında tamamıyla iman ile küfrü ayıran, şirk ile tevhidi birbirinden ayıran, hak ile batılı birbirinden ayıran en önemli imani ilkelerdendir. İşte el-vela vel-bera konusunu çok iyi bilmekle mükellefsin. Nitekim Allah Kerim kitabında tera kethiren minhum yetevellevnellezine keferu. Sen onların birçoklarını Kafirleri dost edindiğini görürsün. İşte bu tamamıyla el-vela vel bera'nın konusudur. Ey kardeşim, Allah'ın kendilerine kafir dediği, Allah'ın kendilerine müşrik dediği, Allah'ın kendilerine tağut dediği yeryüzünün zalimlerini ne diye dost ediniyorsun? Neden onları taklit ediyorsun? Neden onların boyunduruğunda bir hayat yaşıyorsun? Neden onların şirkini, küfrünü kabul ediyorsun? Neden onların demokratik anlayışlarını, laik anlayışlarını bir hayat olarak gündemine getiriyorsun? Bu seni Allah ile bağının kopmasına sebep olacak. Bu seni şirke, küfre, Allah'ın gazabına, seni cehenneme götüren en büyük zulüm olduğunu bilmiyor musun? Bak Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de birçok bir yerde hatta şu şekilde Ya eyyühellezine amenu la tettehizu aduvi ve aduvekum evliya. Ey iman edenler, benim de sizin de düşmanınızı sakın ha sakın dost edinmeyin. İşte iman budur kardeşlerim. İslam budur. Müminler tamamı ile kardeşlerim bir araya gelmiş, saf saf birbirleriyle dost olmuş, kardeş olmuş bir araya gelen bir toplumun adıdır. İşte bu açıdan müminler aslında her alanda müminlerle dost olmak zorundadır. Allah'a isyan eden, fitne çıkaran, küfre, şirke sebep olan kimselerden beri olmak durumundayız. Biz insanları ne için severiz? Allah için severiz. Neden insanlardan nefret ederiz? Allah için nefret ederiz. Peki bir insandan neden nefret edilir? Çünkü o insan fitne yapıyorsa, zulüm yapıyorsa, Allah'a isyan ediyorsa, şirke, küfre sebep oluyorsa biz ondan beri olmakla mükellefiz. İşte bu yönüyle şunu söyleyebiliriz ki hatta Ebu Davud'un rivayet ettiği bir hadiste men ahabbe lillah, kim Allah için severse ve ebgada lillah, Allah için kızar, Allah için nefret ederse ve ate lillah, Allah için verir ve men'a lillah, Allah için geri alır, yasaklar, engellerse fakat istekmelel iman, işte bu kimseyi şüphesiz ki imanını kemale erdirmiş kimsedir. İşte böyle bir imana ulaşabilmek istiyorsak kardeşlerim mutlaka el-vela vel bera akidesini en iyi şekilde bilmek, öğrenmek ve bununla amel etmekle mükellefiz. Bu çok önemli bir konudur kardeşim.